Bir topluma yeni bir gelenek getirmeye çalışsak, başta reddederler. Lakin zamanla bir kabulleniş gösterirler. Bilim de öyle. Bazen ortaya çıkarılan fikirler öyle olağanüstü geliyor ki, daha sonra o fikirlere hak vermeye başlıyoruz. Bugünkü bahsedeceğim iddia şu. Bulunduğunuz konumda veya tüm yaşantınız ve evrende ayna siz, ayna saatler, ayna gezegenler egemen olabilir. Saatlerin geriye doğru ilerlediği, arabaların ters yöne gittiği, dünyanın tersine döndüğü bir evren. Yani ayna evren. İşin biraz da tarihi boyutuna bakalım. Ünlü bir fizikçi olan Fritz Zwicky, galaksi kümelerine bakarken bu galaksilerin kütlelerini hesaplamaya karar verdi. Parlaklıklarını hesapladı, toplam kütle çekimini hesapladı. Lakin galaksilerin dönüş hızlarını ölçerken bir sorunla karşı karşıya kaldı. Galaksiler olağandan çok daha hızlıydı. Hesaplanan kütle çekimi bu hız için çok ufak bir miktardı. Yani galaksilerin savrulması gerekirdi eldeki verilere bakarsak. Burada da bir bilinmemezlik daha ortaya çıkıyor. Görünmeyen bir şey galaksileri bu şekilde kümeler halinde tutuyordu. Bu, karanlık madde ile ilgili ilk keşiflerden veya karanlık maddenin atılan ilk tohumlarındandır diyebiliriz. Fransız fizikçi Henri Becquerel fotoğraf filmleri ve uranyum arasına küçük bir haç yerleştiriyor. Amacı fotoğraf filmine ışığın geçmediğini göstermekken filmlere baktığında hacın fotoğrafı ile karşı karşıya geliyor. Yani uranyumun radyasyon yaydığı tespit ediliyor. Bu o zaman için çok iyi bir keşif ve kuantum dünyası için harika bir başlangıç. Galileo teleskobu geliştirerek astronomiyi bambaşka bir konuma taşımıştır. Kozmosa yeni bir kapı açmıştır. Yeni bir boyut kazandırmıştır. İyi ama bunlarla ayna evrenlerin birbirleri ile alakası ne dediğinizi duyar gibiyim. O halde esas konumuza, serbest nötronlara geçelim. Atomun proton ve nötronlardan oluşmuş bir çekirdek ve çevresinde dönen bir elektrondan oluştuğunu az çok hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi nötronu çekirdekten çıkarıp aldığınızda nötron bir süre sonra bozunarak ya elektrona ya da protona dönüşüyor. Asıl şaşırtan kısma gelecek olursak, serbest nötronla yapılan deneylere bağlı olarak alınan sonuçlarda farklılık gözlemleniyor. Yani nötronun bozunma süresi farklılaşıyor. Nükleer reaktörlerde serbest kalan nötronların bozunması hesaplandığında normalden 9 saniye daha fazla sürede bozunduğu gözlemleniyor. Yani 9 saniyelik bir kayıp zaman söz konusu.
Kuantum fiziği ile ilgilenenlerin bir kısmı bu 9 saniyenin ayna evrenle açıklanabileceğini düşünüyor. Manyetik alan nötronunun ayna evrene geçmesine olanak sağlıyor ve ayna evrende bir süre misafir olan nötron tekrar bizim evrenimize geçiyor olabilir. Az önce bahsettiğimiz Fritz Zwicky ve düşünülen karanlık maddenin ayna evrende saklanıyor olabileceği düşünülüyor. Öngörülere göre evrende normal maddenin 5 katı kadar karanlık madde yer alıyor. Ayna evrenle aramızda sıcaklık farkı yer alıyor olabilir ve bazı maddeler ayna evrenle kendi evrenimiz arasındaki sınırı aşarak ayna evrene geçip oradan geri dönmüyor olabilir. Hesaplamalara göre bizim evrenimizdeki bir parçacığa karşılık olarak ayna evrende 5 parçacık olması gerekiyor. Şimdi olayı çözdük diyebilirsiniz. Ancak bu sadece bir kuramsal düşünce. Belki bizim gelişmişlik düzeyimiz henüz nötronun bozunması konusunda yeterince gelişmiş değil veya gerçekten ayna evrenler mevcut olabilir.
Geleceğe olan bu zaman yolculuğunuzda hepinize keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.